Şimdiki ve geniş zaman kalıbında o, sen, ben ve biz demeyi öğrenmiştik. Şimdi bu şahısların ikil ve çoğul hallere bir göz atalım. İkil şahıslarla fiillerin nasıl söyleneceğini bir çırpıda ifade edelim. Fiillerin başına yazdığımız harfler vardı ya arkadaşlar, Y, T gibi. Bunları aynen muhafaza ediyoruz. Ama bu fiillerin sonuna ikil anlamı ifade eden elif ve nun harflerini ekliyoruz. Daha önceden biz bu konuyu iki sayısını işlediğimiz videoda anlatmıştık. Gelin birkaç örnekle konuyu netleştirelim. Mesela ketebe yazdı anlamındaki bir fiilimizdi. Yektubu. Başındaki Y harfini koruyoruz. Sonuna elif nun ekliyoruz. Yektubani. Mesela nazara baktı anlamına geliyordu. Yanzuru, tenzuru. Tenzuru sen bakarsın, sen bakıyorsun. Şimdi siz ikiniz diyeceğiz demek ki. Başındaki T harfini koruyoruz. Elif nun ekliyoruz. Tenzurani. Mesela fetaha açtı manasına geliyordu. Yeftahu, teftahine. Teftahine bir kıza sen açarsın diyorduk. Başındaki T harfini koruyoruz ve sonuna elif nun ekliyoruz. Tabii ki ya nun düşüyor. Onun yerine elif nun geliyor. Teftahani. Tablomuzun son haline bir bakalım. Yenzilu, yenzilani. Tenzilu, tenzilani. Tenzilu, tenzilani. Tenziline, tenzilani. Enzilu, nenzilu. Bu tablodaki birbiriyle aynı olan kelimelere dikkat edelim. Tekraren söylemekte fayda var. Bu benzerlikleri kafamıza takmamıza hiç gerek yok. Karışır mı ileride diye. Bunlar aslında bizim için kolaylık. Cümlenin akışından manayı çıkartacağız. Bunu ileride daha da netleştireceğiz. Şimdi de çoğul şahıslara bakalım. Vav nun ve tek başına nun. Nasıl yapacağımıza bir bakalım. Bu arada muzari fiil çekiminde en çok karıştırılan şey o kızlar yazar yazıyor derken kelimenin başındaki harf Y mi T mi olacaktır? Arkadaşlar o kadınlar yapar yapıyor ifadesi öncesinden farklı olarak Y harfiyle gelecek. Hadi önce erkeklere sonra da kadınların ifadesine bakalım ve ikisi de Y ile başlayacağına göre nasıl karışmayacaklarını anlamaya çalışalım. Ketebe, yektubu, yektubani, yektubune, tektubu, tektubani, yektubne. Fetaha, yeftahu, yeftahani, yeftahune. Teftahu, teftahani, yeftahne. Celese, oturdu anlamındaydı hatırlarsanız arkadaşlar.
Yeclisu, yeclisani, yeclisune, teclisu, teclisani, yeclisne. Bu örneklerde müenneslere dikkat edelim arkadaşlar. T ile başlayan tekil ve ikil şahıslara zıt olarak çoğul Y harfiyle başladı. Bunu karıştırmazsak gerisi daha kolay olacak diye düşünüyorum. Örneklerimize bakalım ve kıyasımızı bu örnekler üzerinden takip edelim. Vav, nun ve nun harflerinin kullanışlarını görmüş olduk. Şimdi toplu halde şahıslarımızı görelim. Nazara, baktı. Yanzuru, yanzurani, yanzurune. Tenzuru, tenzurani, yanzurne. Tenzuru, tenzurani, tenzurune. Tenzurine, tenzurani, tenzurne. Enzuru, nenzuru. Şimdi öğrendiğimiz bu yapıları cümlelerde kullanalım. Böylelikle bu yapıları bir çekim maddesi olarak öğrenmekten zihnimizi kurtaralım ve cümlelerde kullanma alışkanlığımızı bir nebze geliştirelim. Mesela Ahmet ve Mahmut mutfakta televizyonu açar diyelim. Ama bu cümleyi televizyonu kim açar sorusunu sanki duymuşuz da bu soruya cevap veriyormuşuz gibi düşüneceğiz. Yani Ahmet ve Mahmut'a vurgu yapacağız. Yani cümleye bunlarla başlayacağız. Neyden ya da kimden bahsediyoruz? Ahmet ve Mahmut'tan. Ahmet ve Mahmud ne yaparlar? Ne yapıyorlar? Açarlar. Yeftehu. Ama kaç kişi arkadaşlar bunlar? İki kişi. O zaman yeftehani. Ahmed ve Mahmud yeftehani. Açan kişiler belli. Bir şeyin açıldığı belli. O zaman bu açılan şey ne? Neyi açarlar? Televizyonu. Eşşaşe. Nerede açarlar? Nerede sorusunu sorduğumuz zaman aklımıza bir değişmez geliyordu. Fi. Nerede? Mutfakta. Fil matbah.
Cümlemizin son hali Ahmed ve Mahmud yeftahani şaşe fil matbah. Şimdi de siz ne zaman çarşıya gidiyorsunuz diyelim bir grup kadına. Bu bir soru cümlesi. O zaman kuralımız neydi? Soru cümlelerine her zaman soru kelimesiyle başlıyoruz. Soru kelimesi ne zaman? Yani meta. Siz gidiyorsunuz diyeceğiz. Arkadaşlar burada ayrıca ayrı bir kelime olarak siz demeye gerek yok. Fiilin çekimini yapmamız yeterli. Zehebe gitti, yezhebu gider, tezhebine çoğul tezhebne. Meta tezhebne nereye? Nereye deyince ilgili değişmezimiz neydi arkadaşlar? İla. Nereye? Çarşıya. Suk. İle suk. Yani meta tezhebine ile suk.